ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu ve Aleyküm Selam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Azze ve Celle sizi sevsin. Allah Azze ve Celle sizleri de sevsin. İstikamet üzere kılsın. Allah Azze ve Celle bizlerin hepsini istikamet üzere kılsın. İslam üzere yaşasın. Canımızı da İslam üzere alsın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı nasıldır? Sahabenin arasında kardeşlik ilişkisi nasıldır? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı nasıldır? Sahabenin arasında kardeşlik ilişkisi nasıldır? Kardeşler, normalde iki soru da çok çok genel soru gerçekten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı nasıldır? Ve sahabenin kardeşliği nasıl olmuştur? Bunlar normalde çok genel sorular. Cevabı da soru genel olduğundan dolayı cevabı da biraz daha uzun, detaylı bir şekilde anlatılabilecek sorular veya yorum katılabilecek sorular. Ama inşallah ben birkaç şey söyleyeyim. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakını öğrenmiş olun bununla. Ve sahabenin kardeşiyle alakalı da bir iki bir şey söyleyeyim Allah Azze ve Celle'nin lütfuyla. Kıymetli abiler, Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitaben dedi ki İnneke le'ala hulukin azim. Ey Muhammed, muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzeresin dedi Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Aleyhissalatü vesselam büyük bir ahlak üzereydi kardeşler. Enes radıyallahu anh anlattı. İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet etti. Dedi ki Kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ahsenun nâsi hulukan. Aleyhissalatu vesselam insanların içerisinden en fazla ahlakı güzel olan kimsedir dedi Enes radıyallahu anh. Başka bir rivayette Enes radıyallahu anh dedi ki ben 7 yıl aleyhissalatu vesselamın yanında kaldım. Çocukken 7 yıl veya 10 yıl. 10 yıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kaldım. Bir gün bile aleyhissalatu vesselam bana Enes niye böyle yaptın? Enes niye şöyle yapmadın? Gibi hiç çıkışmadı bana. İnsanların içerisinden en hayırlı, ahlakı en güzel olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ayşe radıyallahu anh'a bir gün soruldu. Denildi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı nasıldır? Ayşe radıyallahu anha o dedi ki kâne hulukuhul Kur'an. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı Kur'an ahlakıdır. Aleyhissalatu vesselam ahlakını Kur'an'la güzelleştirmiştir. Ve Allah azze ve celle onun en güzel ahlaka sahip olduğunu söylemiştir abiler. İnneke le'ala hulukun azim. Muhakkak ki sen büyük bir, yüce bir ahlak üzeresinde de Allah azze ve celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, Allah azze ve celle'nin kitabında tevhid olduğu gibi, Allah azze ve celle'nin kitabında şirkten sakındırma olduğu gibi, Allah azze ve celle'nin kitabında ahlak ve adab ilkeleri de var. Yolda nasıl yürülecek? İnsan nereye bakacak, nasıl bakacak? Ne konuşacak, nasıl konuşacak? Hepsi Allah azze ve celle'nin kitabında ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde var. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla alakalı küçük bir şey söyleyeyim. Siz aleyhissalatü vesselamın ahlakını düşünün kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rivayet edildiğine göre yolda bir yere bakmak istediğinde Şöyle kafasını o tarafa çevirir bakmazmış kardeşler. Bütün vücuduyla yönelir, öyle bakarmış. Kardeşler çok basit bir şey. Ama ben ilk bu hadisi okuduğumda inanın beni çok etkilemişti. Şundan dolayı bu kadar basit olan bir şeye dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ehemmiyet göstermiş. Şöyle kaş göz yaparak, gözü yerinden oynatarak bir oraya, bir oraya, bir karşı tarafa, bir yan tarafa, bir sol tarafa, bir evin penceresine, bir evin camına, bir evin kapısına bakmamış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Başını öne eğmiş, bakışlarını öne eğmiş ve bir yere bakacağı zaman da, bir insanla konuştuğu zaman da ona tam yönelmiş kardeşler. Çok basit bir şey ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını en güzel şekilde ortaya koyan meselelerden bir tanesi. İnneke le'alâ hulukun azîm. Muhakkak ki sen büyük bir ahlak üzeresin dedi Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Onun ahlakına dair, onun ahlakının güzelliğine dair inanın nice şeyler zikredebiliriz. Bundan sonra kardeşler sahabenin kardeşliği nasıldır diye sormuş kardeş. Sahabenin kardeşliği nasıldır? Buna dair zikredebileceğimiz çok kısa, çok fazla olay veya çok fazla yorum var. Ama ben bununla alakalı da tek bir şey söylemek istiyorum. Çok fazla uzatmamak adına kardeşler. Sahabenin kardeşliği nasıldır? Şu olay veya şuna benzer olaylar sahabenin kardeşliğini, Müslümanların kardeşliğini çok güzel özetlemekte. Bir gün bir rivayette kardeşler, Ebu Bekir radıyallahu anh'un hilafeti döneminde Yermuk Savaşı'nda kardeşler şiddetli bir savaş olmuş ve nice sahabe şehit olmuştu kardeşler. Bir tanesi anlatıyor, sahabelerden bir tanesi. Diyor ki ben yaralı ve ölülerin içerisinden amcamın oğlunu arıyordum. Amcamın oğlunu aradım, aradım, aradım diyor. En sonunda buldum. Kanlar içerisinde yerde yatıyordu. Kanlar içerisinde yerde yatıyordu ve birçok yara almıştı. Vücudunda yaralar çok fazla mevcuttu. Ve o kadar da sıcaktı. Hem cihadın hem savaşın hem de o sıcağın şiddetinden dolayı dudakları kurumuştu. Dudaklarının kuruduğunu görünce sana su vereyim mi? Su ister misin dedim. Sadece gözlerini kapattı. Kapatarak su istediğini söyledi. Konuşamadı. Hiçbir şey telaffuz edemedi. Gözlerini kapattı. Yani su istiyorum anlamında. Diyor ben tam eğildim ona su verecektim. Amcamın oğluna Haris'e, amcasının oğlunun ismi Haris. Haris'e su verecektim diyor. O arada İkrime'nin sesini duyduk. İkrime dedi ki Allah için bir su veren yok mu? Allah için bir damla suyu bana ulaştıracak olan kimse yok mu dedi. İkrime radıyallahu anh. O da yerde yatıyor. Adam anlatıyor, diyor ki amcamın oğlu Haris dedi ki ona götür, suyu ona götür. İşaret etti, ona götür dedi. Ben hemen aldım İkrime'nin başına koştum. İkrime'nin başına geldim. Tam İkrime'ye suyu içireceğim. O da yara bere içerisinde. Başka birinin sesini duyduk. Allah için bir yudum su verecek kimse yok mu diye. İkrime dedi ona git. Kardeşime git dedi. Ben suyu aldım, daha İkrime'ye içirmeden hemen ona koştum. O üçüncü adama gidinceye kadar o şehit oldu diyor. Koştum, İkrime'ye yetişmek istedim. İkrime'ye bari İkrime'ye içireyim dedim. İkrime'nin yanına geldim. O da şehit olmuş. Daha sonra kalktım Haris'in yanına geldim. Haris'e suyu içireyim. Amcamın oğluna suyu içireyim. Onun yanına geldim. O da şehit olmuş. Sahabenin kardeşliği kardeşler. Sahabenin kardeşliği bize şunu öğretiyor. Gerçekten Güzel bir kardeşlik kurmayı öğretiyor. Kardeşini kendi nefsine tercih etmeyi öğretiyor. Sahabenin kardeşliğine dair inanın nice olaylar, nice şeyler anlatabiliriz. Ama dediğim gibi zannediyorum ki bu olay sahabenin kardeşliğini anlamamız açısından bizim için yeterlidir. Allahu alem.